Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk'ün Rize'ye gelişinde zamanın meşhur atma türkü şairlerinden Osman Kandemir Çayelili, onu da davet ettiler. Teka tek görüşmede Atatürk'e bu da Rize'nin meşhur atma türkü şairi deyince rahmetli Atatürk senden iki kuble alayım dedi Osman Kandemir'e. O da şöyle demiş ona. Böyle gelmiş bin dokuz yüz yirmi dört. Böyle gelmiş geçiyor bu dünya meşakkatlan. Çekilmez bunun derdi bir can için minnetlan. Canın pervanesi yok, fenttan dönüyor fenttan. Öyle islahat yaptın, kuzu geziyor kurtlan. İkinci kublede de Rize memleketinin altı toprak üstü yok. Bir kızıl ağacı var, bunun da meyvesi yok. Geçinip gidiyoruz, iki gün aç bir gün tok. Buna da razı olduk, yine de rahatlık yok diye Atatürk teşekkür etmiş Osman Kandemir'e rahmetli.